Cemre hoş geldin. Kusura bakmasın kimse. Ben parayı kolay kazanmıyorum. Yazmışsam ne olmuş yani? İstemiyorum ya. Parayı pulu da istemiyorum. Para pul da istemiyorum. Allah Allah. Abi herkese göstereceksiniz yaptığınızı. İnsanlar görmüyor. Yaptıklarınızı görmüyor ya. Tamam belki ben aşağılık gözükmüş olabilirim. Bakın yani bilekliğe kadar yazmışım. İşte örnek veriyorum. Küpeye kadar, tek taşa kadar yazmışım. Ama inanır mısınız? Ben o tek taşı alabilmek için inanın 2 kilometre cebimde 90 TL parayla yürüyerek gittim aldım o parayı. Tek taşı. Ben istemiyorum ya. Arkadaşlar ciddi bir para. 4 senede 1 milyon 275 milyar. 300 milyar hemen hemen. <laughs> Aynen Avatar abi. Yazdım abi, erkeklere tavsiyem. Aldığınız her şeyi yazın. Yüzüne gösterin. Deyin ki ben sana tayt aldım. Ben sana şunu aldım. Ben sana bunu aldım. Hepsini söyleyin abi. İnsanlar unutuyor. Unutuyorlar abi. Unutuyorlar. O yüzden ne yapacaksınız? Yaptığınız her şeyi göstereceksiniz. Emre bütün Türkiye sizden bıktı. Nurgül'den, Havanur'dan. Ya bırak Allah'ını seviyorsan ya. O hiçbir şey almadı Avatar abi. Aldıklarında parasını fazla fazla ödedim ben.